Evet arkadaşlar, herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Defne. Beni tanımayanlar için Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Hesabımda hem Y K S hem de tıp hakkında içerikler üretiyorum. Aynı zamanda bir Instagram hesabım var. Buraya da onu koyuyorum. Takip etmek isterseniz blog hesabımı da takip edebilirsiniz. Orada da güzel tavsiyeler veriyorum. Evet, peki bugünün konusu ne? Bugün artık biraz A Y T konuşalım istediğim için size A Y T hakkında tavsiyeler vermeye geldim. Tek tek ders hakkında konuşacağım. Her ders için konuşacağım. Umarım aklınızdaki sorulara biraz yanıt bulabilirsiniz. Bu videoda çok uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle ilk dersimiz matematik. A Y T matematiği ben nasıl yapmıştım? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. A Y T matematiği on birinci sınıfta gerçekten çok iyi çalıştığım için aslında güzel bir temelim vardı. O yüzden tekrardan on ikinci sınıfa geçtiğimde konu dinlemekle zaman kaybetmemiştim. Direkt soru çözümüyle başlamıştım on birinci sınıf için. on ikinci sınıfta da konuları öğreniyordum ama öğrendiğim konular işte on ikinci sınıf biraz daha zor arkadaşlar, biliyorsunuz. İntegral geliyor, türev geliyor. Bunları öğrenebilmek için aslında biraz daha fasikül tarzı şeylere ihtiyacınız olacak. Yani ben gerçekten konuları öğrendikten sonra fasiküllerini çözdüm. E, trigonometri için de çözdüm, integral için de, türev için de. Bunların hepsi için fasikül çözdüm. Öbür türlü konuların hallolduğunu açıkçası hissetmemiştim ben. Çözdüğüm fasiküller apotemi fasikülleriydi, çap fasikülleriydi. Acil fasiküllerinden de biraz da olsa yararlanmıştım. E, önereceğim fasiküller bunlar genel olarak çap, acil, orijinal, apotemi, bunları kullanabilirsiniz. Peki bu aylarda neler yapıyordum? Aralık ayında ben e, açıkçası on ikinci sınıf konularını bayağı bir götürüyordum. Limiti tam anlamıyla bitirmiştim diyebiliriz. E, bitirmemdeki en büyük etkenlerden birisi okula baz almıyordum yani gidişatımı. Ben kendi bireysel götürüyordum A Y T matematiği. Çünkü e, bir yere bağlı kalırsam yetiştiremeyeceğim dürtüsüne kapılmıştım ve sürekli hızlanma peşindeydim. Özellikle A Y T matematikte. E, limit, türev, integral açısından dediğim gibi fasiküller çok önemli. Ama zorlandığınız her konu için. Parabol olabilir, ikinci dereceden denklem olabilir. A Y T matematikte fasikül çözmeyi öneriyorum sizlere. Soru bankası olarak bir iki soru bankası çözebilirsiniz. Ben iki tane soru bankasından bitirmiştim diye hatırlıyorum. Bunlardan birincisi üç dört beş yayınlarıydı, diğeri ise Kareköklü. Karekök biraz daha zor, üç dört beş yayınları ise daha ösym seviyesinde sorular soruyor aslında. Bunu fark ettim. Ben size ne önerecek olursam olayım matematikte fasikül önereceğim. Ee, yani yapabileceğimiz bir şey yok. Demek ki A Y T matematik bu şekilde halloluyor. Ben de sürekli fasikül çözmüşüm demek ki. O yüzden fasikül çözmeye özen gösterelim. Şimdi sadece matematik konuları değil aslında bizim için önemli olan şey. Geometri konuları da çok önemli. Yani sonuçta on soruluk bir geometri sorusu bizi bekliyor sınavda. Ve bu T Y T kadar da kolay olmayacak bu sorular. Yine üçgen de çıkacak, dörtgen de çıkacak, katı cisimler de çıkacak. İşte sizin aslında en çok yüklenmeniz gereken şey katı cisimler, çember ve daire, çemberin analitiği. Analitik geometriyi ben açıkçası iki bin yirmi bir sınavımızda bu kadar fazla sorulacağını beklemiyordum. Ama gerçekten fazla sordular. dört soru çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Nokta ve doğru analitiği gerçekten yapılabilecek kısımlar arkadaşlar. Yani bunu yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama geri kalan kısmı konunun zorlayıcı bence. E, dönüşümler kısmı da zorlayıcı. Yani e, geometriyi tam oturtmanız gerekiyor A Y T matematikte yüksek bir net istiyorsanız. Bunun için de yine fasikül söyleyeceğim.
Analitik geometri için, katı cisimler ve dönüşümler için. Bunlar on ikinci sınıf konuları. on ikinci sınıf konuları dediğim gibi biraz daha zorlayıcı olabiliyor ve sınavda da gerçekten belirleyici oluyorlar. O yüzden bu konuları da halletmeye özen gösterin. E, çember çok önemli. Yani on birinci sınıfta üstünkörü geçmeyin kesinlikle çemberi. E, bazı hocalar çünkü tam bitirememiş oluyor, konu tam kalmamış oluyor. Ve konunuz hala tam değilse çembere de başlayın. Yani çembere başlayın dediğim kısım aslında üçgeni ve dörtgeni bitirmiş olanlar. E, T Y T A Y T kitaplarını beraber götürenler, eğer hala üçgendeyseniz bir an önce hızlanmalısınız. Dörtgenleri de halletmelisiniz ve kalan geometri kısımlarına geçmelisiniz ki A Y T artık netleriniz de artsın. Evet, bu aylarda dediğim gibi limiti tamamen bitirmiştim ben. Aslında integrale de konu olarak başladığımı hatırlıyorum ama e, yani böyle tam anlamıyla bir bitirme yapmamıştım integralde. Sadece konu olarak çalışmıştım. Asla tam oturmamıştı. Tam olarak benim A Y T matematiği bitirmem Mart ayıydı. Bunu çok net hatırlıyorum. Çünkü o zamana kadar fasikül çözmüştüm. Geçmiş konuların fasikülleri de buna dahildi. Limittir, işte türevdir. E, onları çözüyordum. Sonrasında tabii ki integrali de çözdüm. Ve böylelikle benim aslında A Y T matematiğim tam olmuş oldu. Neden fasikül diyorum? Çünkü soru bankaları bence soru çeşidi açısından yeterli gelmeyebiliyor bu uzun konular için. Çok fazla kural gerekebiliyor, çok fazla soru tipi görmek gerekebiliyor. O yüzden fasikül önemli kalıyor bu noktada. A Y T matematiğe yeni başlayanlarınız on birinci sınıf konularından başladıysa ve temeli yoksa konu anlatımı güzelce dinlesinler lütfen. Baştan fasikül çözerek gelin ya da iki tane böyle soru bankasından dönüştürerek çözebilirsiniz. Yani atıyorum siz bu hafta parabol çalıştınız. Parabolün soru bankasından bir tanesinden çözün hangisi oluyorsa. Onu çözdükten sonra bir iki hafta geçti atıyorum. Unutmaya başladığınızı hissettiniz. İkinci soru bankasını alıyorsunuz. Haftaya yayıyorsunuz. İşte kendinize ödev veriyorsunuz günlük şu kadar test, şu kadar test diye onu ayırıyorsunuz. Bu sefer onu da çalışıyorsunuz. Yani geriye dönük bir çalışma da yapmış olabiliyorsunuz ki aklınızda kalsın. Bunların hepsini yaptıktan sonra en çok zorlandığınız konudan, A Y T matematiğe yeni başlayanlar için diyorum, en çok zorlandığınız konudan fasikül çözüyorsunuz. Ve e, denemedeki yanlışlarınıza da bakabilirsiniz bu noktada e, fikir almak adına. İşte fasikülü hallettikten sonra da artık deneme, branş denemesi. Zaten bizim sıralamamız her zaman bu şekilde. Konu, soru bankası, branş denemesi ve eksik kapatma her zaman her ders için bu şekilde gidecek. Evet, A Y T matematik için söyleyeceklerim bu kadardı. Aklınıza takılan bir soru olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O yorumların hepsini cevaplamaya çalışacağım. Evet, gelelim fiziğe. Fizikte neler yaptım, nerelerdeydim bu aylarda ve size genel anlamdaki tavsiyelerimi vereyim biraz da. Şimdi arkadaşlar şöyle ki fizikte ve genel anlamda fende M E B kitapları çok önemli bir yer kapsıyor. Peki neden? Şimdi bizim günlük hayat örneklerimiz var biliyorsunuz ki soru, çoğu soru bankasında da bunlar çok fazla soruluyor. Ama aslında en büyük örnekler M E B kitabında yer alıyor. Yani ÖSYM'nin sormayı tercih ettiği örnekler. Fizikte, T Y T için de geçerli bu, A Y T için de geçerli. O yüzden ben fizik için de, kimya için de, biyoloji için de M E B kitabını gerçekten çok fazlaca okudum. Örneklerin altını kaç kere çizdiğimi hatırlamıyorum bile.
Lütfen siz de bu örneklere çok çok dikkat ediyorsunuz. Şimdi öncelikle konuyu dinliyoruz. Zorlandığımız bir konuyu sorularına geçemiyorsak soru çözüm videosu izliyoruz fizikte. Yani açıyorsunuz işte e, basit makineler soru çözümü. Sonra orada size bir tane hoca on tane soru zaten çözmüş oluyor. Videosunu izliyorsunuz. Ha diyorsunuz demek ki bazı sorular bu şekilde çözüyormuş. Kafanızda yer ediyor. Birazdan mantık oturtuyorsunuz ve sonrasında soru çözümüne geçebilirsiniz. Zorlananlar için diyorum. Sonrasında soru çözümüne geçince de şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Yapamadığınız soruları ya sarı fosforlu kalemle çizin ya da bir tane soru defteriniz olsun ve oraya yapamadığınız soruları yapıştırın. Kesin yapamadıklarınızı oraya yapıştırın. Sonrasında okuyun tekrar tekrar. E, not alın. İşte M E B kitabından bakın, not alın oralara. Yani dediğim gibi bunlar önemli şeyler çünkü yapamadığınız sorular sizi öne çıkaracak aslında. Ben de çözdüğüm kitaplardaki yapamadığım soruları sarı fosforlu kalemle çizmiştim. Kitap bittikten sonra da ben bu kitabı tamamen okudum. En baştan itibaren açtım, oturdum. Yap, sarı fosforluyla çizdiklerimi okudum. Yani neyi yanlış yapmışım. Yanına da not alıyordum böyle kırmızı kalemle işte. Video çözümünü izliyordum. Neleri yanlış yaptım, neleri doğru yaptım. Oraya tek tek not alıyordum. Sarı fosforlu kalemle çizdiklerimi hepsini en baştan okuyunca da kitabı gerçekten tam anlamıyla değerlendirmiş oluyordum fizik adına. Ee, size önereceğim fizik için şöyle bir şey var. Benim netlerimi en çok arttıran şey şu olmuştu. Konularımı bitirdikten sonra branş denemesine geçmiştim Mart gibi. Siz bunu Mart ayına geçmeden de belki yapabilirsiniz. Bilmiyorum. Hani konularını belki bitirenler vardır. Bitirmeyenler için de önermiş olayım. Deneme çözür, çözüyordum. Ama denemeyi çözerken çözümlerine M E B kitabından bakıyordum. Yani M E B kitabında arıyordum o çözümü ve orada ne anlatmış, orada nasıl söylemiş. O şekilde bir kafamda mantık kurmaya çalışıyordum. Özellikle yorum sorularında bu çok önemli. Siz de çözdüğünüz soru bankalarında sadece branş denemesi olması gerekmiyor. Soru bankalarındaki çözümü yine M E B kitabında arayabilirsiniz. Bilmiyorum, benim netimi gerçekten çok arttırmıştı çünkü bu yöntem. Ee, size de söylemiş olayım. Peki ben bu aylarda neler yapıyordum? Ona gelecek olursak on birinci sınıf ve on ikinci sınıfı beraber götürüyordum. on birinci sınıfta Newton ve hareket yasaları, enerji tarzında testler çözdüm. Yani aslında en baştan başlamıştım çözmeye. Sırasıyla gidiyordum on biri. on ikide de hocayla beraber götürüyordum. Hoca da bu sıralarda dalga mekaniğinde olduğu için dalgaları çözüyordum. Ee, yine daha basit bir konu. Çembersel ve basit harmoniyi bitirdiğim için dalgalara geçtiğimde biraz daha rahatlamıştım. Zaten ikinci dönem konusu olan modern fizik tamamen sözel bir konu. Neyse oralara girmiyorum. Bu şekilde gidiyordum. Hem on bir hem de on iki. İkisini beraber götürüyordum arkadaşlar. Evet, gelelim kimyaya. Kimyada da yine konumuzu dinliyoruz, sorumuzu çözüyoruz. Ee, yine zorlandıysak soru çözümü videomuzu da izliyoruz. Benim aslında size söylemek istediğim şey on ikinci sınıf kısmı. on ikinci sınıfta size önermek istediğim bir şey var. Aslında bir fasikül var, yine bir fasikül var. Bu da Apotemi'nin Modern Kimya fasikülü. Ben sorularına bayılmıştım çözerken. Hem birinci dönem konuları bulunmakta hem de ikinci dönem konuları da bulunmakta bu kitapta. Tabii organik kimya kısmı biraz daha zorladığı için soru çeşitliliği açısından da önemli kalıyor. O yüzden ben üç tane fasikül bitirmiştim. Bunlar Apotemi'ninkiydi, Orbital'inkiydi, bir de Aydın'ınkiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ha, Çap da vardı. Yani Çap, Orbital, e, Aydın ve Apotemi.
çözmüştüm ben fasikül olarak. Ee, bir süre sonra konuyu zaten öğrenince takır takır çözüyorsunuz bu arada. Zaten bir iki buçuk haftaya, üç haftaya çoğunuz organik kimyaya yavaş yavaş başlamış olacak. Başlamayanlar için de bunları önermiş olayım. on birinci sınıf için ne yapalım derseniz on birinci sınıfta benim en önemli bulduğum konu denge konusu arkadaşlar. Tam değilseniz lütfen e, sömestr tatilinde de olabilir. Şu anda da başlayabilecekseniz lütfen başlayın ve eksiğinizi kapatın. Yani on bir eksiklerini de bence on iki ile beraber kapatabilirsiniz. Çünkü on ikiyi hocanızla beraber götürüyorsunuz. Temposu biraz daha yavaş oluyor bence on bir e, konularına göre. Çünkü bir süre sonra A Y T fizik, A Y T matematik konuları birikmeye başlayacak. Fark edeceksiniz. A Y T fiziğin konusu daha da fazla. Yani kimya o şekilde değil yine. O yüzden şu anda ne kadar başlarsanız, ne kadar on bir aslında hallederseniz o kadar kar olacak. Sonrasında elbette ki yine zamanınız olacak ama bence o zamanı konu dinlemektense ya da soru çözmektense e, deneme çözmeye ayırmak daha mantıklı. O yüzden şu anki zamanınızı gerçekten iyi değerlendirin on bir konusunda ve eksikleriniz konusunda. Peki ben bu ay neredeydim? Ben organik kimyaya başlamıştım diye hatırlıyorum. Organik kimya ama yavaştan giriyordum. Konuları gerçekten çok detaylı dinlemiştim. Görkem Şahin'i kullanmıştım açıkçası, YouTube'da da onu dinlemiştim yani. Ve güzel anlatıyordu. Not çıkararak gittim. Tek tek dinledikten sonra da bir fasikülden soru çözüyordum. Sadece bir fasikülden ilerlemiştim ilk başta. Böylelikle konuyu daha da oturtuyordum. Kafamda yer ediniyordu. Sonrasında konuların tamamı bitince de yine fasiküllerden çözmeye devam ettim. A Y T kimyada söyleyebileceklerim bunlar. Soru çözüm videoları, formülleri iyi öğrenmek, formülleri nasıl kullanabileceğinizi anlamak çok önemli A Y T kimyada. Yani ezberleyip soru içerisinde nereye yerleştireceğini bileceksiniz. Yani aslında mantığını anlayacaksınız. Eğer hiç temelim yok diyorsanız, kimyada çok kötüyüm diyorsanız önce M E P kitabındaki örnekleri çözün. Çünkü M E P kitabındaki örnekler çok temel düzeyde örnekler ve konuları çok güzel anlatıyor. Size bir şey anlatacağım. Ben e, o kadar organik kimya fasikülü çözmeme rağmen ve M E P kitabında okumuş olmama rağmen A Y T kimyada bir soruyu kaçırdım. Öncüllü bir soruydu. E, kaçırma sebebim de gerçekten ufak bir kelime oyunuydu. Yani gerçekten bir kelime oyunuydu ve bu M E P kitabında yer alıyormuş. E, buna dikkat etmeyince o soru benim bir yanlışım olarak kimyada kaldı. Tek yanlışım bu soruydu. O yüzden M E P kitabını iyice okuyun. Oradaki örneklere de çok dikkat edin. Her ders için bunu söylüyorum. Evet, sıra geldi biyolojiye. Biyoloji açıkçası diğer dersler oranla yapılabilirliği daha yüksek bir ders. Yani benim açımdan da öyleydi ama iyi ezberlenirse gerçekten yapılabiliyor. Tamamen ezbere dayalı çünkü. Şimdi on birinci sınıf için önerim, şaşıracak mısınız bilmiyorum ama fasikül önereceğim arkadaşlar. Hızlı Renk Yayınları'nın Sistemler Fasikülü ya da yine Apotemi'nin Sistemler Fasikülü olabilir. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Apotemi'yi çok fazla öneriyorum. Yani her ders için kimya, fizik, fizik, modern fizik vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve biyoloji için de e, kullanabilirsiniz matematik dışında. Matematiğiyle ünlü olsa bile diğer dersleri de çok çok kaliteli fasikül olarak bunu da belirtmiş olayım. Asla reklam almıyorum bu arada. Tamamen bir öneri bunların hepsi.
Şimdi biyolojide gerçekten ezberlemek gerekiyor dedik. Öncelikle konuyu M E B kitabından okuyorsunuz. M E B kitabından okurken sonrasında bir YouTube videosu açıyorsunuz. YouTube videosunu da izliyorsunuz ve M E B kitabının yanına hocanın söylediği ama M E B kitabında yazmayan şeyleri not alıyorsunuz. Çünkü gerçekten detaylı bir ders biyoloji ve e, bazen gözden kaçabiliyor, bazı şeyler yer almayabiliyor. Siz de bunları not alıyorsunuz. Sonrasında soru çözmeye geliyorsunuz. Bence biyoloji en çok pratikle öğreniliyor. Yani akılda kalıyor diyeyim aslında öğrenilmektense. Ezberliyorsunuz evet ama bunun tam oturması soruyla oluyor. O yüzden çözebildiğiniz kadar çok soru çözün biyolojide. Diğer derslere göre de daha hızlı çözüldüğü için aslında daha rahat hallolur diyebilirim biyoloji açısından. Ee, sürekli okuyorsunuz. Sürekli soru çözüyorsunuz. Yani ben bir kere okuduğum şeyi beş altı kere daha okuduğumu hatırlıyorum M E B kitabında. Özellikle Krebs döngüsü. O on ikinci sınıf M E B kitabım gerçekten o kadar yazıyla ve çizimle doluydu ki yani o kadar çok okumuştum ki içi çıkmıştı kitabın resmen. Oradan okuyup ben soru çözüyordum. Yine çözemediğim bir soru olursa oradan bakıyordum. Onun dışında ben on ikinci sınıfta not çıkarmamıştım. Ama on birinci sınıfta mesela notlarım vardı. Sistemler notlarım. Çünkü zamanım da vardı ama on ikinci sınıfta böyle bir zamanım olmadı. E, sadece video izlerken kenara küçük notlar alıyordum. Onun dışında yazarak çalışmadım zaman aldığı için. Sadece okudum dediğim gibi. E, biyoloji de bu şekilde ve bence A Y T biyolojide branş denemesi çözmek de çok önemli oluyor. En azından neleri yanlış yaptığınızı sürekli gördüğünüz için eksiğini tekrar etmek, gidip okumak da çok e, daha rahat oluyor, daha kolay oluyor. E, o yüzden size tavsiyem, konuyu okuyorsunuz, videosunu izliyorsanız, hala eksikseniz soru çözüyorsunuz, soru çözümde yapamadığınız soruları kitaptan bakıyorsunuz, M E B kitabından bakıyorsunuz ya da bir konu anlatımı defterden bakıyorsunuz, kitaptan bakıyorsunuz, her neyse. Ama bence temel kaynak M E B kitabıdır. Sonra da zaten deneme çözme, eksik kapatma süreci var. Bu sonraki ayların konusu şu anlık değil. Peki ben bu aylarda nerelerdeydim, ne yapıyordum? E, sistemleri en baştan tekrar ediyordum. E, sinir sistemi, duyu organları, mesela duyu organları çalışıyormuşum bu zamanlarda. Demek ki ben bir tane fasikül almışım. Hangi fasikül bilmiyorum şu anda. E, o fasikülden ilerletiyormuşum. Onun dışında yine e, on ikinci sınıf konularını kendim götürüyordum. Okuldaki hocamla beraber gitmiyordum. Şu an solunum ve fotosentez çalışıyordum. Çok net hatırlıyorum. Krebs döngüsünü okuduğum o anlar gözümün önüne geliyor. Yani o M E B kitabı sayfası gözümün önüne geliyor. Genel anlamda şu an bu aylarda bu şekilde ilerliyordum. Ocak ayı için zaten neler yap yapılmalı, neler yaptım videosu da çekeceğim. Onu da mutlaka izleyin. Evet arkadaşlar, genel anlamda önereceklerim bu şekildeydi. Böyle içeriğin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşürüz.